Nako sevgiyle. Selanik örgüsü herkesin çok sevdiği ama bir türlü yaparken şaşırıyorum, bu neden böyle olmuyor, önü de arkası da düz olan örnekten istiyorum diye yakındığı, durmadan çevresine sorduğu bir örnek. Selanik örgüsünü bugün birlikte yapalım hanımlar sizinle. Hem çok güzel hem çok zevkli olacak, göreceksiniz. Selanik örgüsü için ilmeklerinizi çift sayılarla başlayın. Ama bir konuya dikkat etmenizi istiyorum. Selanik örgü kendisini genel olarak genişleten bir örgüdür. Geniş gösteren bir örgüdür. Onun için de öreceğiniz ölçüden biraz daha küçük ölçülerde başlamanız lazım. İlmek sayısı düşündüğünüz ilmekten biraz daha az olmalı. İlmekleri alırken ipliğimiz her zaman kendimize doğru olacak. Kenar ilmeğimizi aldık, ipliğimizi kendimize doğru çevirdik. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden sağ şişime alıyorum ve üstüne ipliği doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve ipliği şişin üstüne doluyorum. Bütün bir sırayı bu şekilde devam ediyorum. Yani bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım, üstüne ipliği doladım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum, üstüne doluyorum. Son derece basit ama bir o kadar da güzel bir örnek. Bakın, ilmeği ördüm. Bir ilmeği örmeden alıp üstüne ipliği doladım, sağ şişime aldım ve kenar ilmeğimi her zaman olduğu gibi ördüm. Örgümüzün ne örersek örelim, ürünlerde her zaman ve her zaman yanlarda birer tane kenar ilmek, mutlaka fazladan iki ilmek başlamanızı öneriyorum. Kenar ilmekler örgünün dikişinde hem dikişinizi çok muntazam gösterecek hem de size örgü, örme rahatlığı sağlayacak. Çift olan ilmekleri örüyorum, ters örüyorum.
Örmeden aldığım tek ilmeğin üzerine iplik doluyorum. Bakın çiftleri örüyorum. Bir sıra önce ördüğüm ilmek tek olduğu için onu alıyorum ve üzerine iplik doluyorum. Selanik örgünün bütün sıraları bu işlemle devam edecek. Yani her sırada örgünün önünde, arkasında aynı işlemi yapacaksınız. Kenar ilmekleri aldıktan sonra ipliğinizi kendinize çevireceksiniz ve yan yana çift duran ilmekleri örüp tek ilmek haline getireceksiniz. Tek ilmekleri alacaksınız, üzerine iplik dolayacaksınız. Örgünün bütün sıralarında önünde ve arkasında bu işlemi tekrar tekrar yaptığınızda önü ve arkası düz örgü gibi duran Selanik örgüyü elde etmiş olacaksınız. Hanımlar, hiç zor değil. Sadece ve sadece tekrar etmeniz, denemeniz, tekrar tekrar yapmanız önemli. Denedikçe, tekrar tekrar aynı şeyleri yaptıkça inanın ki örneğin hiç de zor olmadığını göreceksiniz. İlk sıralarda örnek kendisini belli etmez. Göremezsiniz. Burada hangisi düz, hangisi ters, böyle bir karışık durum ortaya çıkar ama inanın birkaç sıra sonra Selanik'in düzgün tren rayı gibi olan ilmeklerini rahatlıkla görebileceksiniz. Bakın tekleri aldım, üstüne iplik doladım, yan yana duran çiftleri örüyorum. Hanımlar, Selanik örgü hem ön yüzünde hem arka yüzünde tren rayları gibi düzgün ve her iki yüzü de düz örülmüş hissi veren çok güzel bir örgüdür. Bu örgüyle kendinize bol hırkalar yapabilirsiniz. Yumuşacık şallar yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yumuşacık battaniyeler işleyebilirsiniz. Selanik örgüyü ördükçe çok seveceksiniz.
Nako sevgiyle.